İyi günler değerli takipçilerim. İzmir, Menderes, Yeniköy'de, Bahçecik bölgesinde 3500 metrekare muhteşem bir arazinin tanıtımını yapmak için geldik. Çam ağaçlarının içinde, ormanın içinde, doğanın içinde, oksijen oranı maksimum düzeyde muhteşem bir arazi. Su sorunu yok, elektrik sorunu yok, herhangi bir yol sorunu yok. Ana yoldan asfaltta hemen kolayca bu arazimize, 3500 metrekare olan arazimize gelebiliyorsunuz. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Şu doğaya bakın, çam ağaçlarına bakın, oksijene bakın, kuşların cıvıltısına bakın. Gerçekten muhteşem bir yer. Böyle doğanın içinde harikulade güzel bir araziyi gerçekten müthiş bir fiyata veriyoruz. Çok kısa süre için geçerli fiyatımız. İrtibat numaramız 0552 226 1923. Bu numaradan bize ulaşabilirsiniz. YouTube'daki zil şeklindeki bildirim tuşunu tıklayıp YouTube'a abone olmayı unutmayın efendim. Bu değerli araziyi almak için Menderes merkezde bulunan Civek Gayrimenkul ofisimize gelebilirsiniz. Araziyle yaklaşık 10 saniye baş başa bırakıyorum. Sonra yavaş yavaş finallendirelim. Bakın görüyorsun etrafını. Bu tarafları da çek bak. Bu taraflarda muhteşem orman var. İyi günler dileklerimle. Esen kalın. Hoşça kalın efendim.